Menderes'te takvim yapraklarının Ocak ayını terk etmeye hazırlandığı soğuk bir kış akşamı. Fevzi Çakmak Mahallesi'nden yükselen davul, zurna ve ıslık sesleri birbirine karışıyor. Herkese merhaba. Bugün son günlerde okuduğum ve gerçekten beni çok etkileyen gerçek bir hikayeden bahsedeceğim. Aslında sadece bir insanın hikayesi değil, bir vatanın hikayesi, herkesin hikayesi, hepimizin hikayesi, hepimizi ilgilendiren, hepimizi çok yakından ilgilendiren bir hikaye. Bu hikayeyi romanlaştıran ve biyografik bir roman haline getiren Samed Poyraz'ın Oysa Ben Tüm Gökyüzüydüm adlı kitabından bahsedeceğim. Bu kitap Nisan ayında Kuzey Irak'ta şehit olan Mehmet Kıvık, şehit piyade teğmen Mehmet Kıvık'ın son dört yılını konu eden, son dört yılını anlatan bir roman. Vatan için canını koyan insanların bir hikayesi yok mu? Elbette var. Hem de bizden, bizim hikayelerimizden çok daha kaliteli hikayeler bunlar. İşte yazıya dökülmüş bir şehitin hikayesi, bir kahramanın hikayesi aslında. Bir şehitin hikayesi varsa ortada ve gerçek bir hikayesi bu, hepimizin ilgisini çeker zaten. Ama ben sadece bu yönüyle bakmayacağım kitaba. Kitap çünkü aynı zamanda diliyle de çok kaliteli bir dille yazılmış. Ben kitabın başından sonuna kadar hiç gözümü ayırmadan okudum ve gerçekten sonlarına doğru ciddi anlamda duygulandırıyor insanı. Biz haberlerde şehit haberi duyup kar, kalbimiz bir cız ediyor. Ondan sonra tekrar eski hemen o, o, o moddan çıkabiliyoruz. Ama kitap bize ağır ağır anlatmış. Kitabın başında davulla zurnayla askere giden Mehmet Kıvık'tan son anında şehit olma anına kadar ki kısmı bize anlatmış Samed Poyraz. Ben kendisine teşekkür ediyorum böyle bir kitabı armağan ettiği için. Aynı zamanda bu kitap askerlikteki o dostluklar, arkadaşlıklar, yaşanılan o eğitimlerin ağırlığı, eğitimlerin zorluğu ama onlara kattıkları e, psikolojik veya e, fiziksel durumları, askerlerin nasıl, ne halde oldukları, o tatbikatlardan, ağır intikallerden sonra yaşadıkları fiziksel ve ruhsal işte durumları, aynı zamanda ailelerine olan özlemleri, baştan sona gerçek bir durumda yazılmış. Tabii biz kitapta ciddi bir şekilde bu dostluğu, arkadaşlığı, kardeşliği, askerin, asker, askerliğin önemini, askerin ciddiyetini, askerliğin ne kadar kutsal bir meslek olduğunu iliklerimize kadar hissediyoruz kitapta. Ardından Mehmet Kıvık'ın teğmen olduktan sonra, komando olduktan sonra ki hayatına bakıyoruz ve orada da yine çok büyük kahramanlıklar elde ediyor. E, Kitapla alakalı olarak şöyle resimli bir kitap. Yani baştan sona şehitimizin ve şehitin arkadaşlarının, askerlerimizin, bizim vatanımızı koruyan insanların E, fotoğrafları, resimleri var. Tabii ki şehidimiz var. Bu kitapta aynı zamanda e, bir günlük çarşı izni alıp arkadaşlarıyla beraber ev kiralayıp kalmalarını bile anlatıyor. Bu bile çok hoşuma gitti benim. Çünkü halıya basmak ne kadar e, güzelmiş ya, özlemişiz gibi diyaloglar geçiyor arkadaşlar arasında. Bu arkadaşlığı da çok güzel vermiş. Yani sadece bir askeri bir şey değil yani. Kitap böyle askeri yanı yok. Dediğim gibi bir dostluk, arkadaşlık, kardeşlik, her şey var. Şehidi tanıyorsunuz burada dört sene boyunca hani arkadaş oluyorsunuz. Onunla beraber katılıyorsunuz eğitimlere. Her şeye katılıyorsunuz. Her şeyle beraber oluyorsunuz. Yani kitabı okurken öyle hissediyorsunuz sonuçta. Ama sonra işte bir hain tuzakla maalesef şehit oluyor kahraman askerimiz. Ahmet Uzman tekrar yürümeye koyulduklarında şansını bir kez daha denemek isteyecekti. Kolun sol tarafından tempo adım koşup komutanına yaklaştı. Komutanım bilirsiniz, benim gözler şahin gibidir. Ön tarafa ben destek olayım. Siz yoruldunuz, dedi. Mehmet sol eliyle Ahmet'in sırtına dokundu. Vakit dar Ahmet. Davet var arşta iftara. Dön sen yerine hadi. Ahmet anlam veremese de emredersiniz komutanım deyip yerine dönmüştü. Lakin aklı Mehmet Teğmen'in dediklerindeydi hala. Gerçekten benim çok hoşuma giden bir kitaptı. Resimli bir kitap. iki yüz yirmi sayfa ama yani içine girdiğiniz zaman emin olun en fazla iki günde bitirebileceğiniz bir kitap olduğunu düşünüyorum. En çok etkilendiğim kısım ise Mehmet Kıvık şunu söylüyor şehit. Yalan bulman gerek. Hem de kendine inandıracak kadar iyi bir yalan. Rıdvan, nasıl bir yalan mesela komutanım? Mehmet şöyle söylüyor. Güzel bir yalan. Şehit olsanız da unutulmayacaksınız demek gibi mesela diyor. Evet, gerçekten Samet Poyraz'a buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Kendisi de arkadaşının e, biyografik romanını yazmış. Oysa ben tüm gökyüzüydüm diyerek Mehmet Kıvık'ı ölümsüzleştirmiş. Ve Mehmet Kıvık gibi aslında birçok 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 şehidimizi de burada anıyorum. Kitabı okuduktan sonra şöyle bir hissi, şöyle bir şey oldu bende. Şehit haberi duyduğumda hemen aklıma Mehmet Kıvık geliyor. Hemen aklıma bu, bu adamın hikayesi geliyor. Bunun gibi bir hikayesi vardı diyorum. Baktığım zaman fotoğrafları da var. Ben fotoğrafları da buradan sizlerle e, paylaşıyorum. Yine basında da yer aldı. Şehidimizin hem şehidimizin e, şehadet haberi hem de bu kitabın e, yayınlanmasıyla alakalı. E, bu kitabın bütün geliri şehit kütüphanelerine bağışlanıyor. Yani siz aldığınız bir kitap direkt olarak şehit kütüphanelerine bağışlanıyor. Bu kitabı satın alabileceğiniz bir link bırakıyorum. Oradan kitabı satın alabilirsiniz. Kitabı satın aldığınızda sadece işte dediğim gibi hem kitabı satın almış oluyorsunuz hem de bu kitabın geliri şehit kütüphanelerine gidiyor. Siz de bir katkıda bulunmuş oluyorsunuz. O yüzden bu kitabı, bu kitabı mutlaka ve mutlaka edinmenizi ve bu şehidimizin resmini, bu şehidimizi e, kitaplığımızda bulunduralım diyorum.
E, ayrıca kitabın adı Neden Oysa Ben Tüm Gökyüzüydüm kısmını sizin okumanıza bırakıyorum. Bunu söylemek istemiyorum. Oysa ben tüm gökyüzüydüm diyor e, Mehmet Kıvık. İki çift kahpe gözün kendilerini izlediği bir patikaya gelmişlerdi. Büyük bir hainliğe gebe küçük bir kumandaya doğru ilerlemekteydi atılganlar. Lakin Mehmet tuzağın kokusunu almıştı yine. Birden duraksadı. Arazinin yapısına uygun olmayan bir çubuk fark etmişti. Yanındaki dedektörcüyü bir adım daha atmaması için sol kolundan çekip arka tarafına savurdu. Sağ elinin avuç içiyle göğsünden ittirerek uzaklaştırmıştı. Ardından sağ elini dur komutu vermek için yumruk haline getirdi. E Y P ola cümlesini tamamlayamadan tüm renkler ve sesler bir anda birbirine girmişti. İçindeki sessiz sıkıntı gürültülü bir el yapımı patlayıcıyla son bulmuştu. Ortalığı kaplayan toz duman bulutu dağıldığında asla unutamayacakları bir cızırtı yankılanıyordu kulaklarında. Yanık et ve batur kokusu dağılmıştı havaya. Kimi koşuyor, kimi komutanlarının yanına sürünüyordu. Cevap veremeyeceğini bildikleri halde komutanım, komutanım diye haykırıyorlardı Mehmet'e. Kimi dizlerin üstünde kendini tokatlarken kimi de tüfeğini öfkeyle göğsüne vurmaya başlamıştı. Komutanları, ağabeyleri Mehmet Teğmen yere düşmüş, gelincik misali kana boyanmıştı. Şoku atlatabilenler sıhhiyenin müdahale yapabilmesi için güvenlik çemberi oluşturuyorlardı. Helikopter indirmek için çırpınıyor, telsizden durumu rapor ediyorlardı. Mehmet kısılan gözleriyle tanıklık ediyordu bu can pazarına. Müdahale için yanına gelenlere "Ben halimden memnunum. Kavuştuk biz. Yormayın kendinizi. Yeterince yoruldunuz zaten. Benim için olsun yormayın" diyordu. Aynı zamanda unutmadan bir iki hafta içerisinde Samet Poyraz'la da bir söyleşimiz olacak. Yine bu kanaldan sizlere bu söyleşiyi paylaşacağım. Çünkü Samet Poyraz'ın arkadaşı kendisi ve aynı zamanda bu kitabın yazarı. Bu kitapta yaşananları bir de ondan dinleyelim. Ee, yazdığı gibi bir de ağzından dinleyelim. Bizim sınırlarımızı koruyan, e, vatanımızı koruyan e, arkadaşlarıma ve bütün bütün askerlerimize buradan hepsine selamlar olsun. Onlar sayesinde biz burada rahat yaşıyoruz. Aynı zamanda Samet Poyraz şundan bahsetmiş, çok hoşuma gitti. Bununla kapatacağım videoyu da. Mehmet Kıvık'a bazen soruyorlar işte bizim burada ne işimiz var? Kuzey Irak'ta bizim ne işimiz var? Şurada ne işimiz var? Burada ne işimiz var? Diyenler için de sınır sınırdan korunmaz diyor şehidimiz. Sınırı ötelerden korumak lazım. Çünkü o sınırda yaşayan insanların da rahat yaşamaya ihtiyaçları var diyor. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şehitlerimizi her zaman, her gün hatırlamamız gerekiyor. Kitaplığımızda da hatırlayalım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Samet Poyraz'la söyleşimiz önümüzdeki hafta olacak. Herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.